Ekmek kadayıfı yapıyorum. Sevgili izleyicilerim, benim abonelerim, lütfen abone olalım, lütfen. Arkadaşlarınızı, sevdiklerinize söyleyelim. Ekmek kadayıfı bak, ekmek kadayıfını alıyorsunuz. on bardak şeker, iki litre su. Biraz şeker fazla oluyor da aslında sekiz şişe de olsa yeter su bardağı. Böyle ağır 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 kaynatıyorsun. Sertlik var mı diye bakabilirsiniz. Şurada biraz var. Sevgili bacılarım, kardeşlerim, izleyicilerim, dinleyicilerim, Belkavak halkı ekmek kadayıfı yapıyorum. Buyurun. Afiyetle yiyelim inşallah. Güzel oldu mu acaba Mustafa? Zekiye de abone olun ha. Benim torunum da geliyor gidiyor beni şeye sıkıştırıyor. Bana da abone olsunlar. Baban ne diyor? Lütfen çocuğuma da abone olun. Zekime, kara gözlü kuzuma. Sevgiler, saygılar. Hepinize selamlar. Hoşça kalın.